Gençler, zaman için şu dörtlük çok güzel. Bir yılın kıymetini sınıfta kalan bilir. Bir ayın kıymetini erken doğum yapan anne bilir. Bir haftanın kıymetini dergi çıkaran, bir saatin kıymetini sevgilisini peronda bekleyen, bir dakikanın kıymetini uçağını son anda kaçıran, bir saniyenin kıymetini ölümden son anda kurtulan ve bir salisenin kıymetini gümüş madalya alan bilir diyor. Zaman bu kadar kıymetliyken arkadaşlar, bizim ilkokuldan lise sona kadar ömür verip lise sonunda da hayalini kurduğumuz bölüme veya üniversiteye gidememek ne kadar acı bir şey. Siz kız kardeşlerimiz için birazdan bahsedeceğim proje ve birazdan bahsedeceğim konuya odaklandığınızda emin olun aslında zaman mı bizi yönetiyor, biz mi zamanı yönetiyoruz sorusuna çok daha mantıklı bir cevap vermiş olacaksınız.